Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden bir Brawl Stars bölümüyle de karşınızdayım abi. Bugün harita avındayız arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Bildiğiniz gibi son dönemlerin en popüler kupa kasılan mapleri troll mapler ve bu troll mapler de arkadaşlar bizim senin gibi oyuncuların hazırladığı mapler oluyor. Ve bugün Yunus Çelik'le beraber savaş topundaki yapılan troll mapleri oyuna gelsin mi gelmesin mi noktasında kararlar vereceğiz. Gerçekten güzel ve video çıkacağına eminim. Bu yüzden videoya like atıp kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim olurum arkadaşlar. Çok çok sevinirim yani, onu söyleyeyim. Ama size ondan önce abi şöyle bir şey göstermek istiyorum. Şuradan harita oluşturucu abi. Şuradan harita oluşturucuya girdiğimde arkadaşlar gördüğünüz gibi benim de bir tane map'im var ve ben bunu oylamaya sunmuştum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi durum bilgisi dediğimde öne çıkan haritalar harita yarışması etkinliği bölmesinde oyuncuların beğenisine sunulur. Oylama sonucuna göre kazanan haritalar kazananlar etkinliğinde yer verilir diyor. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar durum bilgisinde böyle yazıyor ve öne çıkan o %51 beğeniyle arkadaşlar yeşil almış. Yani bu da mesela sizlerin beğenisine çıkacak. Daha doğrusu şurada gördüğünüz yere çıkacak arkadaşlar. Bunu görürseniz usta bir bu benim. Yani onu söyleyeyim bak. Maçlara başlayalım arkadaşlar. Bu arada 960 kupayı zor bulduğu için Amber'a geçtim arkadaşlar. Mesela bir tane troll map. Bakalım bu nasıl bir troll mapmiş, göreceğiz şimdi, bir dakika. Aa, adamın teki AFK. Adamın teki AFK. Adamın teki AFK. Aa, gol. Aa, kutuların dizaynı çok hoşuma gitti bu arada arkadaşlar. Gerçekten bak, kutuların dizaynı acayip hoşuma gitti. Bunu niye bastın derseniz ya öylesine bastım arkadaşlar. Öyle bir durum yani. Hiç gereği yoktu aslında dediğim gibi. Ne yapıyorsunuz oğlum, oynasanıza arkadaşlar, oynayın. Ver pası bana ver. Pası bana ver. Yunus bana ver. Ya mesela. Bırak lan topumu. Alfred. Alfred senin var ya. Alfred topumu sal. Topu sal. Ben beğendim mi? Yani arkadaşlar bu arada sizler de mutlaka troll maplerinizi yapın arkadaşlar. Kendi troll maplerinizi yapmayı unutmayın. Dediğim gibi benim kendi troll map'im vardı. Ve arkadaşlar yakında oyuna gelecek. Yani bu tarzda bir map gelecek. Ben bu map'i beğendim. Ben beğenmedim. O yüzden buna bir dislike'a bastım arkadaşlar. Map'i pek beğenmedim açıkça söylemek gerekirse. Devam. Hemen ikinci maçta hazırı verdik. Yani sizlerin de map'leri yoksa arkadaşlar mutlaka Map Maker'da kendi map'inizi, orijinal map'inizi uygulayıp mutlaka mutlaka insanların sunumuna yollayın arkadaşlar. Belki de sizin map'iniz oyuna gelir. Yani bu hiç belli olmaz, onu da söyleyeyim. Bu arada beni aldı. Bu arada bir dakika, çok dolambaçlı değişik bir troll map. Yani dediğim gibi son dönemlerin en popüler arkadaşlar mapleri bunlar. Troll map'te kupa kasma taktikleri, ne bileyim troll map'te kupa kasmalar falan filan. Son dönemde normal map'lerden daha çok oynanıyor bilindiği üzere. Ve burada kaldık abi biz, ne yapacağız? Açsana kardeşim, şurayı aç, şurayı şuraya. Alo. Lan oğlum Colt açsana kardeş. Colt. Ya Colt ağlayacağım ya ama Colt ben ağlayacağım ya. Colt beni şuradan çıkart Colt. Colt beni çıkartsana Colt. Evet gol. Bu arada değişik bir map lan burası. Doğduğum yerde kalıyorum tıkılı.
Aga al şunu aga. Aga alın şunu aga. Aga. Yedik golü bu arada. Yo yemedik. Lan Yunus maçın başından beri orada kaldı lan çocuk ve gol yedik abi bu arada. Gerçekten gol yedik ya. Abi inanılmaz ya. Lan gol yedik lan. Lan gol yedik ama ben bu map'i beğendim bu arada. Adamlar 200 IQ oynadı o. Bizimkiler de geldi oradan. Helal lan sana Colt. Yani dediğim gibi son dönemlerin en popüler map'leri bunlar oluyor arkadaşlar. Yani troll maplerde kupa kasmalar gerçekten son dönemde çok popüler. Normal şeylerden daha popüler. Yani normal maplerden daha popüler. Biz de bugün dedim madem öyle abi troll maplerde deneyelim dedik. Bakalım neler olacak dedik troll maplerde ve arkadaşlar troll maplerde şu an 2'de 2 gidiyoruz. Ben bu map'i bu arada beğendim. Diğer map'te daha easy bitirdik ama ben bu map'i beğendim arkadaşlar. Kiminmiş? Like'ı vereceğim çünkü bu map'e. Bakayım mı? Closed Arena. Kapalı arena gibi bir şey bence gayet güzel. Kapalı araya. Güzel. Devam. Evet abi bir maçta da devam ediyoruz. Bu arada oğlum maç başlamış lan. Bu nasıl map? Bu nasıl map? Bu arada yine bir soru soracağım sizlere. Hiç troll map'te kupa kastınız mı arkadaşlar? Yorumlar kısmına bunu yazmayı mutlaka unutmayın. Öf Ember ne eritti lan. Ember ne eritti. İlk golü biz yedik bu arada. Sıkıntı. Hayır hayır at yemeyin yemeyin. Yunus attı. Yunus attı, gole gidiyor. Tutsanıza lan hadi. Tutun lan topu. Tutsanıza lan topu. Tutsanız oğlum, tutsanıza. Tutsanıza, ne oldu birader? Ne oldu, ne oldu? Shelly ulti verme baba. Shelly ulti verme. Shelly ulti verme. Tamam güzel. Yani bu da güzel. Bu arada <laughs> bunu da beğendim. Çok güzel ya. Troll map'lerin tercih edilmesinin iki sebebi var bence arkadaşlar. Birincisi hızlıca maçlar bittiği için. Bakın mesela yenildik ama ben bu map'i beğendim ya bence. Bence güzel map bu arada. Yenildik tamam okey. Yani iki sebebi var bence troll maplerde insanların kupa kasmasının bu kadar normal maplerden bile daha fazla kupa kasmasının, kupa kasmak için girmesinin iki nedeni var bence. Birincisi arkadaşlar troll mapler çok, çok daha çabuk bitiyor ve troll maplerde herhangi bir yeteneğe çoğu kez gerek duyulmuyor. Yani tamamen bodozlama, tamamen böyle %50 şans faktörü, tamamen böyle ufak ince detayların söz konusu olduğu mapler oluyor. Birazcık oynayınca daha böyle bir o map'te alışıyorsunuz. Bence o yüzden de insanlar daha çok tercih ediyor troll mapleri. Ve o yüzden de troll map'te kupa kasmalar bu kadar şu aralar popüler arkadaşlar. Dediğim gibi hani ben de bir tane troll tarzında map'im var. Ve şu an normal insanların onayını aldı. Ve yakında oyuna da gelebilir arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bu troll map mi? Evet bu da troll map ama diğerleri kadar değil bu arada. Birazcık daha oyun gerektiriyor. Yani o yüzden bu konuya bugün değinmek istedim arkadaşlar. Ve sizlerden var mı troll map'i yapan, insanların beğenimine yollayan veya herhangi bir troll map'i oyuna gelen, onu da yorumlar kısmında varsa belirtin mutlaka arkadaşlar. Belki de aramızdan birisinin map'i oyuna gelmiştir. Mesela bizim bu videoya konuk alacaktım aslında ama müsait değildi, alamadım arkadaşlar. Bir arkadaşımın, bir takipçimin daha doğrusu map'i oyuna geldi ve arkadaşlar insanlar o map'te kupa kastılar. Bir hesaplaşma map'iydi. Solo hesaplaşma map'iydi. O şekilde sizlerin map'leri oyuna geldi mi mutlaka yorumlar kısmına yazın. Oyunda da bir ufak bir lag var, anlamadım ben. Ve devam edelim abi. Haritaları puanlamaya, oylamaya devam ki baba. Hızlı bir şekilde. Harita avına kaldığımız yerden devam ki yine böyle bir ilginç bir map. Savaş topunda hep böyle map'ler var ya. Hep böyle bir vs arkadaşlar. Nita beni her türlü alır zaten.
Koltuğu alsa evet. Frengi tutamayız maalesef. Bu maç gitti abi. Bu maç GG. Lan kupa mı kasılıyor? Ne alıyorsun lan? Al sana okey işareti. Helal lan sana, kupa kastı şu an. Yani dediğim gibi arkadaşlar bunların çoğu zaten oyuna geliyor. O yüzden kupa kasılabilecek troll mapleri arama, böyle harita avına çıktım ben bugün. Güzel bir video içeriği oldu diye düşünüyorum. Şu ana kadar da güzel ilerliyor. Zevkli ilerliyor. Kupa kasma derdi yok tamamen. Bunların bazen bazıları mesela benim burada oynadığım maplerin arkadaşlar çoğu oyuna geldi. Ya mesela bazen troll map'te oyun oynuyorum falan böyle. Oyuna geliyorlar abi. Yine burada oynayacağınız, burada gördüğünüz maplerden bazıları oyuna muhtemelen gelecek arkadaşlar. Hatta gelen map'i de yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Aa bak bu zamanda şunu oynadım, bu da geldi falan diye yazarsınız. Yani çünkü çoğu oyuna geliyor arkadaşlar bu troll maplerin. Öyle bir durum yani. Olaylar mokoko arkadaşlar. Bu arada kıracak bir şey lazım abi bize ya. Net bir şey söyleyeyim mi size? Gerçekten kıracak bir şey lazım ve bizde kıracak hiçbir şey yok. Bu maçı yenildik abi. Lan neden attınız lan golü ha? Neden attınız lan? Neden attınız lan golü? Lan neden attınız golü? Kıracak hiçbir şeyimiz yok. Bize kıracak bir karakter lazım baba. Ya da zıplayacak bir karakter. Neyse sıkıntı yok. Devam. Ben o yüzden El Primo alacağım arkadaşlar. Bu map'i beğenmedim pek ben. O yüzden bir beğenmemeye tıkladım. O yüzden bir El Primo alacağım. Geliyor ve arkadaşlar buralarda kupa kasıyoruz. Ben de dedim hazır böyle bir etkinlik var savaş topunda. Oyuna gelmeden dedim bu troll map'ler. Ben deneyeyim ve en iyi kupa kasılabilecek troll map'i arayalım dedim. O yüzden bu videonun da sorusu olaraktan yorumlar kısmında sizlere soruyorum abi. Sizce bu oynadığımız maplerin içerisinden hangisi en kolay kupa kasılabilecek map'ti arkadaşlar? Yorumlar kısmında bu soruyu özellikle cevaplamanızı istiyorum. Yani bunların arasından hangisi en kolay gelse oyuna, ki geliyor dediğim gibi hani buralardan çıkanlar. En kolay hangisi olur gelse oyuna, en kolay kupa kasılabilecek map hangisi olur? Yorumlar kısmına fikirlerinizi yazın arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ne oldu? Yeğenim, yeğenim, golü yersin yeğenim. Bunu da beğendim ama bu troll map değil ya bence. Bu baya baya babalar gibi bir map yani, anladın mı? Gizli ajan. Vay, eğitimci error. Mesela ben okey verdim arkadaşlar. Ve bir maçta daha devam edelim. Ben okey verdim mesela. Bunun map'inin gelme olasılığı bence yüksek. Bu kardeşimiz eğitimci error'ün gelme ihtimali yüksek. Yanlış hatırlamıyorsam map'in sahibinin ismini. Neyse devam. Son maç olsun bu da arkadaşlar. Mapmaker'da harita avına çıktığımız bu kupa kasılabilecek troll haritalarda, kupa kasılabilecek troll harita avlarında avındayız. Yani bir türlü konuşamadım. Maça konsantreyim. Bir dakika dur. Bu map bu arada bayağı iyiymiş. Oo, bunlar oynamış biliyor. Aa, top geri geldi. Top geri geldi. Topu çıkar. Topu çıkar. Top geri geldi. Yemin ediyorum bak top geri geldi ya. Şimdi arkadaşlar size 200 IQ bir şey göstereceğim. Olmadı. Yani gol yedik. Farkında mısınız? Gol yedik. Lan onu oradan nasıl çıkartamadık lan? Lan onu oradan nasıl çıkartamadık lan? Neyse sıkıntı yok. Bu arada bu adamlar bizi çiğ çiğ yiyecekler arkadaşlar ya. Vallahi çiğ çiğ yiyecekler. Dur. Dur. Dur yemeyin golü dur. Yunus Çelik tut onları Yunus Çelik. Attırtma. Ya oğlum sen ne yaptın ki kanka bugün ya? Bugün ne yaptın bizim için ya? Aga gidiyor top ya. Vallahi ulti doldurup o topu yakalamam yok mu peki? Aa gitmiyor lan, bir dakika dur. Gitmiyor gitmiyor, bir dakika dur dur.
Arkadaşlar topu yakaladım. Yemin ediyorum topu yakaladım. Bak 200 IQ'yum ha. 200 IQ'yum ha. Arkadaşlar bu golü nasıl atabilirim ben? Ha şuradan mı atacağız bro? Lan tutsana Yunus. Yunus satma Yunus. Yunus o kadar ben hareket yapayım sen sat ya. Böyle bir şey yok kanka ya. Oğlum bu neymiş ya? Bir yürü gidin kardeşim, bu neymiş lan? Arkadaşlar topu alın, topu alın. Alo topu alın baba, topu alın. Topu alın. Ali ata bak. Ali topu al. Ne yaptım ben? Oh mis. Baba top burada kaldı. Bu arada ben de burada kaldım. Anasını satayım, ne yapacağım? Aa bu da açtı orayı, güzel. Dur dur bir dakika kardeşim. Dur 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 reis, dur dur dur. Dur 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 dur, maç bitiyor, maç bitiyor arkadaşlar, maç bitiyor. Hop geldim, baba gelir. Baba gelir, top orada kaldı. Lan top orada kaldı, top. Bir dakika kardeşim, bir dakika. Bir dakika güzel kardeşim, bir dakika dur, anlaşabiliriz, yapma. Yapma etme, dur, yapma etme. Yunus oradan atma topu Yunus, yapma şuradan Yunus. Yunus yapma Yunus. Ya Yunus yapma ya. 10 numara maçtı ya. Lan oradan değil diğer delikten de giriyordu o top ya. Ben bu arada map'i beğendim. Vallahi map'i beğendim. Map güzel. Son bir maç arkadaşlar. Son bir maçta daha devam edelim. Son maçımız olsun bu da. En güzel kasılabilecek troll map arıyoruz. Harita avındayız arkadaşlar kısacası. Bu da son map'imiz. Dediğim gibi en beğendiğiniz böyle gelseydi veya gelirse, ki gelecek dediğim gibi aralarından birçok gelen olacak. Çünkü ben oynadığımda birçok gelen oldu. Bu da gelirse ben bayağı kupa kasarım dediğiniz hangisi arkadaşlar? Yorumlara yazın abi, bekliyorum. O gol mü lan? Şşt, o gol mü lan? Değil, tamam. Değil. Kaleciler var kalede. Orta saha mücadelesi şeklinde geçiyordu. Bizim Yunus kaleciydi. Evet, evet, evet oğlum, evet. Yunus yeme oğlum. Mondragon'sun sen, yeme oğlum. Bana ver kanka, sen aç topu ben atayım. Kanka birazcık mantıklı oynayın ya şu oyunu. Gerçekten bak çıldıracağım az sonra bak. Lan onu oraya attın lan oldu. Kaleyi açtın adamları 3 kişi yaptın bro, ya. Ya vallahi kaleyi açtı, kaleyi 3 kişi yaptı adamlara. Bir şey değil başka. Ya ben ultiyi alsam oradan her türlü goldü zaten. Niye bu kadar uğraştığınızı anlamadım yani arkadaşlar. Hop babalar gibi. Hop topu kaybettiler. Top nerede? Top nerede? Durun arkadaşlar. Sakin olun bir dakika. Sakin olun bro. Sakin olun. Yunus golü yedi abi. Yunus zaten senelerdir kötü bir kaleci arkadaşlar ve golü yedi. Golü yedi, yapacak bir şey yok. Tut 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 tut. Adamları tut, adamları tut. Aga ne yapayım ya? Aga ne yapayım? Aga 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 aga. Yunus bekle, Yunus bekle. Benim doğmamı bekle. Bu Colt birazcık kanka kolsuz bir Colt. O full atıyor hala, bizim kuleyi açıyor ya. Oy ya Rabbi. Hadi hadi oğlum atarsın hadi. Mahmut. Umut. Umut adamsın lan Umut. Umut VIP. Yani kanka ilk başta kötü hareketler atan gol attın, benim kalbimi çaldın kanka. Helal lan sana.
Baba gole bak şimdi bak. İyi izle golü. Baba geliyor baba yarele yarele. İşte golü tutsana. Tutsana. Niye tuttun lan? Tutma demiştim. Şarkı sözü yanlıştı. Şarkı sözü yanlıştı. Yemin ediyorum bak sana. Harita avına devam ki. Bence güzel map. Gol mü geliyordu? Gol değildi. Evet çok güzel. Tamam bir dakika arkadaşlar. Sakin olun ya. Sakin olun. Yok bir şey arkadaşlar. Ortada bir şey yok. Ya eğleniyoruz çocuklar, yapmayın ya. Rica edeceğim yapmayın. Eğleniyoruz şurada. Eğlenmemize de karşısınız ya. Yunus tutman lazım Yunus. Dojlayın. Dojlayın baba. Bu maçı kazanalım ya lütfen bak. Bu maçı kazanmamız lazım. Arkadaşlar gol atın. Arkadaşlar gol atar mısınız? Gol mü geliyor? Ve gol geliyor. Umut gol atıyor. Mükemmel bir maç. Mükemmel bir gol. Usta yıldız oyuncu ama Umut'tan goller geliyor. Ben bu map'i de beğendim bu arada. Sangue Frio. Teşekkürler kardeşim. Güzel map. Arkadaşlar videoyu buradan noktalandıracağım. Harita avı isimli bu videomuzun sonuna geldik. Yani buradaki amaç abi troll maplerdeki kupa kasma çılgınlığı bildiğiniz gibi herkesce fazlasıyla uygulanıyor. Yani bir atmayın arkadaşlar bir dakika. Ve bu troll mapler gelmeden ben de sizlerle birlikte bu troll maplerin oyuna gelsin mi gelmesin mi ve en iyisi hangisiydi? Savaş topunda böyle 8-10 tane maç yaptım ve sizlerle birlikte troll mapleri oynadık arkadaşlar. En beğendiğiniz troll map'i yorumlar kısmına yazmayı unutmayın ve sizlerin troll map'i var mı? Veya yüksek aynı benim gibi oyu aldı ve oyuna gelecek mi? Yani daha doğrusu kupa kasmak için gelecek mi? Yorumlar kısmına fikirlerinizi de bekliyorum bunları. Diyeyim videoyu noktalandırayım arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Farklı bölümlerde görüşecek. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalınız efendim ve bay bay.